Arkadaşlar bence artık bu Nilis'e bir açıklama gerekiyordu. Şimdi ben de Nilis hakkında düşündüklerimi söyleyeceğim. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bence bu e, video beni biraz darladı, yani üzüldüm. Şimdi fotoğrafı göstereceğim. Oradaki yazılar pek gözükmediği için o yazılı büyülü vereceğim. Bence biraz ağır konuşmuş yani ben de üzüldüm. Bana öyle bir şey yazılsa ben gerçekten çok üzülürdüm. Şimdi size e, bir yorum daha açıklamak istiyorum. Arkadaşlar Nilis burada asla egzama hastası olduğunu söylemiyor. Sadece e, hasta olduğunu söylüyor yani. Ama size şimdi bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar Nilis orada bir hastalığa yakalandım diyor. Siz linçlerken egzama hastasıyım diyor. Biraz mantıklı düşünelim lütfen. Nilis sadece takipçileriyle ameliyat olacağını paylaşıyor. Ama Nilis'i linçleyenler videosunu basıyor. Burada da Nilis ameliyatın çok güzel geçtiğini söylüyor. Arkadaşlar ben valla Nilis'e hak veriyorum. Siz. Görüşürüz.